Ne diyorsun lan bot?
Lan oynamıyorsun.
Gel amına koyacağım sizi.
Gel bot. Bot.
Maç sonu gel gel.
Top bot.
Amına soktum gel gel maç sonu.
Top bot. Top bot.
Ana.
Uganda kutu.
Ya ya ya.
Amına koyayım karbon gibi hasar işlemedi la.
Orman evladım. Kafana denk geldi.
Amına rahmet.
Uy.
Orman amzı.
Ananı. Sen yaptın.
Hii, abi.
Ömer seni var ya. Götünü
Ben amına kanattım konuşma lan. Babacığım diyeceksin Ömer demeyeceksin.
pis. Biraz sıkarım seni.
I need a weapon.
Oğlum.
Bana mı diyorsun Ahmet?
Tamam twerk atayım.
Ahmet babacığım diyeceksin bundan sonra bana.
Evet.
Emir ediyorum.
İnsan da bana.
Ahmet sen olsak.
Ne?
Sen amına koyayım canım.
Oğlum bak. Ömer. Sikerim ben ha. Bir
Lan konuş lan amına koydum botu.
dakika.
Konuşma sikerim oraya gelip
Gel lan. Gel.
Ay, ananı bacını sikeyim.
Ne diyorsun?
Burak aşağıda kaldım. Burak beni öldürün aşağıda kaldım.
Ya oğlum aşağıda otomatik lootlar var oğlum. Ben de aşağıdayım. Atlayanları öldürüyorum.
Şimdi bekle atayım seni.
Lan ben nereden aşağıda kaldım? Yanlış mı?
Ben de aşağıdayım oğlum. Kendime atlayanları öldürüyorum.
Vay amına koyayım ya. Neyse gel ulus yapalım Erencil oyunu.
Ahmet seni görüyorum, sen orada çalışıyorsun.
Bak.
Uy. Lan abi ne ki?
Lan çıksız Burak.
Öleceğim. Gel gel.
Amına soktum.
Yukarı git lan.
Aşağıya geliyorum lan. Amına koyduğumun botu.
Kolay kolay gelmiyor buraya kardeş.
Ya yine olmadı ya. Ya çık kafalı Ahmet.
Uzi. Ahmet seni bırakmıyor.
Oğlum.
Ucu ucuna mı kaçıyor Ahmet?
Lan.
Ucu ucuna mı kaçıyor?
Ay gitmedim ki. Yanlış yere gittim ya. Ben bitireceğim.
Oğlum niye atlamıyorsunuz? Erkek mi oldunuz?
Orospu Ahmet'im ben ya.
Ben işte
Oo sonunda.
Ahmet göz güzel mi?
hiç mi attım? Bekle sen sana göz göster. Oğlum bam.
Aşağı atlayan ölür.
Ananı bacını sikeyim.
Aşağı atlayan ölür. Aşağı atlayan ölür.
Tamam da sen bekle.
Oğlum Kemal'in anasına bir çarpmışsın.
Ömer. Ömer. Ömer gel. Ömer şu Burak'ı öldür. Ömer gel şu Burak'ı.
I need a weapon.
Hadi Ahmet hadi.
Ömer ne yapıyorsun orada? Nerede? Nerede adam? Nerede adam?
Ben mi?
Hı hı.
Ve bileğimden amına.
Her yerde.
Nasıl nerede?
Burak dur da aşağı geleceğim.
Hayır be.
Bir Ahmet attı.
Oğlum. Ya.
Bunlar yukarıda KNT oynuyor. Ben de oyunun hilesini vurdum. Aşağıda bunlar AKM'yi öldürüyor. Oo Zeki Ahmet.
Ya nasıl tutmazsın be anası bacısı siktiğin oyunu. Burak sen çatı çatı dur da aşağı geleyim.
Dışarı çekiyorum.
<laughs>
I need a weapon.
Amına koydum bu kolsuzu bir tane bile vuramadı ya.
Ahmet çok sikerim bak aşağı ineceğim. Ahmet dur aş-
Arbelet yedi. Arbelet yedi.
Tamam tamam yine değil.
Ya götüm delik deşik edeyim ya.
Ahmet Arbeli.
Öldüm.
Uf.
Ya küçücük yerde atlayınca ölüyoruz. Ben bunu anladım. Beyler ben tekrar aşağıya.
Ömer bak Ömer. Ondan gideceğim. Ya
Ben hala devam et. Ben atlıyorum.
Yavaş kalksın.
ben lan.
Ben ne yapacağım amına koyayım.
Ahmet yapamıyor.
Allah şu an can ver ben mutlu edeyim.
Ya tutunuyordum az daha ya.
Kim atlıyor? Ha ben atladım.
Vay kız çıksın.
Abi Ahmet.
Bir tane kıralım. Tamam.
O Ahmet çok atıyor.
Değil mi? 60 ya.
Ananı sikeyim az daha tutunuyordum.
Orası çok öldürme öldürme.
Kim öldürdü? Hadi Ahmet Ahmet.
Tamam ben
Ay çıksız dedenin amına sokayım.
Benim
Ya tutunuyordum.
Benim canım. Onun ilk tweetim var ya kimse artık. Ama onun amına koyacağım.
Aa bak burada Ahmet.
Amına koyacağım o ilk tweetin ya. Sen nesin o?
<laughs>
Ben de diyorum bu piç ne yapıyor ya? Ah bırak. Ah beleş.
Neyse ananı bacını sikerim.
Ahmet olmuyor senin valla. Senin de olmuyor benim de olmuyor.
Yaparız.
Ben bunu yaparım.
Oy.
Ay bacını sikeyim ya.
Oğlum.